Gemilerin arkasından bir helikopter uçuşu vardı. Zaten bugün de medyada askeri, son derece gelişmiş askeri gemilerle bu konvoyu karşılayacağını söylemişti. Biz aslında burada tüm sivil toplum örgütlerine bu konuda özellikle bu gece ve yarın çok duyarlı olmaya çağırıyoruz. Özellikle İsrail büyükelçiliklerine telgraf çekerek ve İsrail konsolosluklarının önlerinde sivil gösteriler yaparak bu ambargonun kaldırılması ve özellikle bu yardım konvoyunun, insani yardım konvoyunun müdahale edilmeden yardımlarını ulaştırması gerektiği konusunda sivil toplum örgütlerinin ve duyarlı olan tüm aydınların, yazarların bu filoyu desteklemelerini istiyoruz.
Peki şu an sanırım 80 mil kadar bir mesafedeyiz. Bu gemi tacizlerden sonra yoluna devam etmeyi sürdürecek mi? Bu konuda
Biz bu konuda kararlıyız. 3 gündür bunu tekrarlıyoruz. İnşallah bu gemi ne olursa olsun bu filolar, bu yardım konvoyu, yardım filoları her türlü engellemeye karşı Gazze'ye doğru yol alacaktır ve yol almaya devam ediyor.
Evet, gemide tüm önlemler alınmıştı ve şu an gemide göre doktor var. Alınan önlemlerle ilgili bize bilgi verir misiniz?
Yani biz her şeyden bakımından hazırız. 15 doktor katıldık. 5-6 tane personelim, sağlık personelim elim vardı. Biz ilaç bakımından, tedavi bakımından ameliyata kadar yapabileceğimiz durumdayız inşallah. Her şeyde hazır sağlık bakımından ve ne olacağını bilmiyoruz. Şimdiye kadar bir sorun yaşamadık. Çok güzel gidiyorduk. Sıkıntımız yoktu. Bir bekleyelim, bir sağlıklı bir sorun olduğu zaman da ilaç bakımından, stokumuz, anestezi, her şeyde hazırız ve bir sorun olduğu zaman müdahale edebiliriz. Çok çok hızlı. Birkaç istasyon kurduk gemi içinde. Acil müdahale etmek için. Daha ağır bir şey müdahale olarak aşağıdaki küçük bir yerimiz vardı. Onunla müdahale edebiliriz. İnşallah bir sıkıntı sağlık bakımından kimse merak etmesin. Biz hazırız.
Evet, gemide daha önce olası bir saldırıya karşı gerekli tedbirler için hazırlıklar yapılmıştı ve bu İsrail gemilerinin tacizleri üzerine bu önlemler harekete geçirildi ve şu an gemide her türlü önlem alınmış durumda. Biz gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Tamam. Sağ olun.
كلها مشات ها؟
Start. Give him a straight answer.
Okay.
يحومان حول القافلة. أيضا منذ قليل شاهدنا طائرة، لم نكن متأكدين طبعا إن كانت هليكوبتر أو طائرة عسكرية أخرى. إذا التهديد الآن جدي، الجميع ارتدى صدرية النجاة، والكل أيضا مستعد لأي طارئ. في الحقيقة الإسرائيليون الآن بهذا العمل لا يهددون فقط النشطاء، يهددون الجميع بما فيهم الصحفيين. إذا نحن مهددون مثل باقي ركاب هذه السفينة وهذه القافلة. على كل، معي الآن من الوفد الجزائري شاب ربما يعرف عن نفسه.
عزيز زحوف، ممثل لمنظمة شباب مجتمع سلم شمس من الجزائر.
طبعا أنت غامرت إن صح التعبير وأتيت هنا في هذه الرحلة لكسر الحصار عن غزة.
إخواننا في غزة ليست لعبة وليست كرة قدم. إن كان الفريق الوطني ضرب في مصر وكل الشارع الجزائري هاج وثار وتحرك، فنحن الآن لا نمثل فريقا وطنيا واحدا، بل نمثل أزيد من 50 فريق وطني بكل المشاركين من 50 دولة. نقول لهم إذا تعرضت هذه الباخرة التي تكسر الحصار عن الأطفال وعن الشيوخ وعن العجائز وعن النساء في قطاع غزة المحاصر، فيا أيها الشعوب قوموا وانتفضوا، فإن لم تنتفضوا الآن فمتى تنتفضوا؟ وعليكم بمتابعة كل الأحداث وكل الصور. إن كان المونديال أن يداهمنا العدو الصهيوني، نحن جئنا الآن نضحي فداك يا أقصى، فداك يا غزة، فداك يا فلسطين. الكل الآن يضحي بالغالي والنفيس، أنا أضحي بروحي. أنا لست هنا لأحرق كما يقولون في بلادنا حراقة، أنا لم أتي هنا لأذهب إلى بلاد أوروبا من أجل الرزق، وإنما جئت إلى هنا من أجل أن أموت، من أجل أن تحيا فلسطين وتحيا غزة وتحيا كل القضايا العادلة في الإنسانية.
شكرا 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 جزيلا لك. على كل حال ألهب المشاعر هنا، فلا أدري ما هو رد الفعل هناك في الجزائر. معي أيضا عضو من الوفد الكويتي.
Dondu o gün. Katliam hazırlığı tamdı. Ve dökme kurşun başladı.
Kurumlarından, ülkelerinden teslim edilen emaneti elleriyle Gazze halkına, mağdur Gazze kadınlarına, çocuklarına ulaştırmak ve hepimizin hedefi Gazze'de yarın olmak. Herkes çok kararlı. Her ne kadar hazırlığımızı yapmış görseniz de paniğimiz, telaşımız yok. Hiçbirimizin yüreğinde zerre korku yok. Her ne pahasına olursa olsun biz aldığımız emanetleri yerine teslim edeceğiz inşallah. Bu kararlılığımızı sürdüreceğiz.
Evet, inşallah yine dediği gibi öyle. Bir taraftan şimdi aileler de seyrediyor. Onların da gönlünü ferahlatmak lazım. Herkes can yeleklerini giydi ama bu bir tedbir. Bu bizim daha önceki konvoylardan da alışkın olduğumuz bir durum. Arkadaşlarımız Lazkiye'den Ariş'e araçları gemiyle götürürken İsrail gemileri onlara da müdahale etmişti. Ve nereye gittiklerini, ne götürdüklerini, rotalarını sormuştu. Aynı şey söz konusu ancak burada farklı bir durum var. Bizim yayınımızı engellemeye çalışıyorlar. Bu engelleme dönem dönem sizinle olan iletişimimizi de koparıyor. Ancak dediğim gibi herkes lütfen evlerindeki uydu aracılarına bu frekansları girsinler. Herhangi bir kanal gözetmeden evinizden kendiniz sanki bir televizyon kanalı izler gibi sürekli buradaki gelişmeleri de izleyebilirsiniz. Bunları da aktarmış olalım size. Şimdi İsrail ve Filistin denince son dönemden çok konuşulan meseleden bir tanesi de One Minute meselesi. O meseleyi uluslararası boyuta taşıyan birisi yanımızda yine katılımcı olarak Süleyman Bey. Durum hakkında neler söyleyeceksiniz?
Gazze'ye yaptığımız yolculuk sadece orada kuşatılmış insanlara değil, tüm kuşatılmış insanlığa yöneliktir. Burada bu gemide 50 küsür ülkeden, çeşitli dinlerden, coğrafyalardan insanlar, insanlığın onurunu kurtarmak için kendi tehlikeye atar bu yapıyorlar. Ben şimdiden şunun müjdesini vereyim ki bu tüm insanlık adına bir zaferdir. Zaferimiz kutlu olsun. Biz bu ambargoyu deleceğiz. İnsanlık adına. Eğer vicdan taşıyan insanlar varsa bütün dünyada vicdan sahibi insanlara sesleniyorum. Bu insanlık adına yapılan anlamlı yolculuğa destek versinler.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bahsettiği gibi Süleyman Bey'in bugün ve yarın her ne yaşanırsa yaşansın aslında bu gemideki yaklaşık 600 insan ve diğer gemidekiler kazanmış olacaklar. Şimdi yanımda yine Free Gaza Hareketi'nden bir misafirimiz var. Neden misafir? Çünkü biraz sonra görev yerine dönmesi gerekiyor. Onun görüşlerini almak istiyorum. Arapça olacak. Şerif Bey yanıma yaklaşırsa Türkiye'liler için de çeviri yaparız. Yes, talk about this situation please in Arabic of course.
In English or Arabic?
In Arabic of course, no problem.
نحن نعمل على تنظيم هذا الأسطول من 9 أشهر، ومتواجدة معنا هنا 6 سفن. هذه ليست أول مرة نعيش هذا الوضع الذي تهاجم به القوات الإسرائيلية سفن محملة في مدنيين. نحن نطالب العالم بأن يقف معنا، بأن يدعمنا، ومسؤوليته حياتنا وسلامة الركاب على هذه السفينة هي مسؤولية العالم. كما أطالب كل الشعوب بأن يخرجوا إلى الشوارع ويضغطوا على السلطات الإسرائيلية بوقف هذا العدوان على الإخوان الموجودين على السفن.
Evet, tercümesini alın.
Sivil insanların bulunduğu ve insani yardım götüren bu konvoyda bütün dünyanın özellikle şunu bilmesini istiyorum. Bizler İsrail'de, Gazze'de yaşayan insanlara açık hapishane şeklinde hayatlarını sürdürmek zorunda kalan Gazze'deki insanlara insani yardım götüren konvoyuz. Bu konvoyun sağ salim yerine ulaşması en büyük hedefimiz. Dünyadaki bütün insanların İsrail makamlarını telin etmesi, protesto etmesini bütün insanlardan, dünyadaki bütün insanlardan talep ediyoruz.
Evet, bir taraftan böyle bir taraftan da eforumuza mutlaka sahip çıkmalıyız ve sonuna kadar götürmeliyiz. Biraz durumu özetlemek lazım belki değerli izleyenler. Şu an biz güneye doğru yol alıyoruz gemimizde. İki tane İsrail gemisi söz konusu, bir tanesi batımızda, bir tanesi doğumuzda. Gece kararmış durumda, ışıklarını ancak görebileceğimiz uzaklıktan bizi halen takip ediyorlar. Çok daha yakındılar, biraz uzaklaştılar. Ancak hala yayınımızı kesmeye, susturmaya çalışıyorlar. Bir kez daha ileteyim. Şu ana kadar en ufak bir problem yok. Kimse ailesiyle alakalı endişelenmesin en azından şu an için. Ancak bu gemideki herkesin geleceği, Gazze'deki 1,5 milyon insanın geleceğiyle birlikte sizlerin yapacağı şeylerde. Şimdi yanımızda bir doktor gönüllümüz var. Onunla da konuşalım. Herhangi bir şekilde size gelen kimse olmadı değil mi? Yanlış bilgi vermiyorum şu ana kadar.
Hayır, kesinlikle doğru. Hiç herhangi bir şekilde yanlış bilgi yok. Biz burada imanımız, insafımız, vicdanımız, ahlakımız gereği buradayız. İmanı, vicdanı, ahlakı ve insafı olan herkesin de bu arsız, ahlaksız, rezil işgale dur demesi gerekiyor. Biz buradayız. Sizin de burada olmanız gerekiyordu ama geminin kapasitesi müsait değil. Olduğunuz yerde bunu protesto edin, dua edin. İnşallah bu gemi
All people internationally to protest their governments, to ask for safe passage. We have Israel with two warships Out that we can see, and we are in international waters. Israeli warships are threatening to attack us. Please protest. In London, we will be organising a protest outside 10 Downing Street. Check the Friends of Al-Aqsa or the Palestine Solidarity Campaign websites for more details, and organise protests around the world.
What's your name?
Sarah Colborne.
Sarah İngiltere'den katılmış konvoya ve bununla alakalı, şu an yaşanan durumla alakalı herkesi bulunduğu yerde protesto yapmaya davet ediyor. Meselenin daha kötü şekil almaması için şu an itibariyle buna davet ediyor ve kampanyayla alakalı web sitesinden yapmaları gerekenleri takip edebileceklerini söylüyor. Şimdilik burada keselim. Habertürk yayınına geçeceğiz. Şefik Bey'i buraya alalım. Şefik Bey. Tamam. Tamam. Kulağında kalsın. Boş ver kulaklığı. Pas etsin.
Alo, duyuyor musunuz beni?
Biraz daha geri. Please. Back.
Geri geri geri. Gaz maskesini alabilir miyim? Alo.
Yes, it's yes.
Alo. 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 Habertürk'e bir baksınlar. Çekiyor, çekiyor.
Zafere ulaşmıştır. Maksat hasıl olmuştur. Başka söyleyecek sözümüz yok.
Evet Doktor Bey.
Burada Avrupalı parlamenterler var.
Kanal 7 Ankara temsilcisi Mehmet Acet şu anda Ankara'da canlı yayında karşımızda sayın seyirciler. Evet Mehmet Acet.
Ne yücedir Rabbim Allahu Allah, ki hakim Allah'tır, hakim illallah.
Ya Allah, Ya Allah. Ne yücedir Rabbim Allahu Allah, ki hakim Allah'tır, hakim illallah. Allahu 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 Allah, Allahu Allahu Allah.